19. Bölüm. Mekke bir ziraat şehri değildi. Birkaç vadinin bir araya toplandığı çıplak bir vadide bulunuyordu. Buraya ilk defa hanımı Hacer'le oğlu İsmail bırakan büyük peygamber Hazreti İbrahim, onları sahipsiz ve yalnız bırakmaması için Seniyyetül Veda'da dua ederken, "Ey Rabbimiz! Ben zürriyetimden bir kısmını ekinsiz bir vadide senin hürmete değer beytinin yanında bırakmış bulunuyorum" diye niyaz ederken orası çırılçıplak, hiçbir yeşertinin görünmediği bir vadiydi. Bundan sonra yüzyıllar birbirine katlanmış, nesiller gelip geçmiş, Hz. İbrahim'in tebliğ ettiği tertemiz İslam inancı unutulmuş, Kabe'nin etrafı putlarla dolmuş, fakat Mekke vadisi hala ekinsiz, hala çıplak kalmıştı. Bu durum Mekkelileri dışarıya yönetmiş, ticaret yapmaya sevk etmişti. Herkesin servet ve kabiliyetine göre az çok bir ticaret sahası vardı. Genellikle yazın Şam'a, kışın Yemen'e doğru ticaret kervanları çıkarılıyor, herkes kendi imkanlarıyla bu kervana katılıyor, adamını gönderiyor yahut gidenlerden birine malını emanet ediyordu. Başlı başına bir kervan kaldıracak derecede zengin olanlar da vardı. Huveylid'in kızı Hatice bunlardan biriydi. Hatice oldukça güzel bir kadındı. Önce Atik bin Ais isminde biriyle evlenmiş, ondan Hint isminde bir kızı olmuştu. Atik fazla yaşamamış, Hatice dul kalmıştı. Daha sonra Hatice, künyesi Ebu Hale olan bir adamla evlendi. Onunla birkaç yıl yaşadı. Fakat Basra tarafında ortaya çıkan bir veba, pek çok kişiyle birlikte Hale'nin de yakasına sarıldı, onu da alıp götürdü. Ebu Hale'den Hint adında bir oğlu, Zeynep adında bir kızı oldu. İkinci defa dul kalan Hatice, üçüncü bir evliliği düşünmedi. Babası da ölüverince elindeki servetle ticaret yapmaya karar verdi. Evlilikte ters giden talihi ticarette oldukça parlaktı. Gün geçtikçe serveti artıyor, ticaret sahasında Mekke'nin en ön sırada bulunan tacirleri arasında yer alıyordu.
Servetinin yanında dikkat çekecek derecede güzel olan Hatice, bu iki servete birden konma arzusunu taşıyan pek çok kişinin evlenme teklifini reddetmiş. Artık evlenmeyeceğini bildirmişti. Her Mekkeli gibi o da Şam'a, Yemen'e kervanlar tertip ediyor, kervanı idare edecek bir kişi arıyor, ona yüksek rakamlı bir ücret ödüyordu. Kafile reisi olan bu adam Hatice'nin adına ticaret yapıyor, gördüğü malları satıyor, yeni mallar alıyor, daha sonra gelip Hatice'ye hesap veriyordu. Hatice gönderdiği bu adamların nasıl hareket ettiklerini, verdikleri hesaba uygun davranıp davranmadıklarını ayrıca kontrol ediyor, bu hususta kölesi Meysere'den istifade ediyordu. Meysere, ta küçük yaştan beri yanında yetiştiği hanımın temiz ahlakına, faziletine, gerçek bir hanımefendi oluşuna gönülden inanmış, ona bir anne gözüyle bakmıştı. Kölesi olduğu için değil, hürmete layık olduğunu kabul ettiği için seve seve hizmet etmişti. Meysere her ticaret kervanıyla birlikte gidiyor, birlikte geliyordu. Giderken hanımefendisinden ayrıldığı için üzgün ama onun hizmetinde olduğu için kalbi huzurlu olarak gidiyor. Gelirken tekrar hanımefendisine değil, annesine kavuşmanın sevincini duyuyordu. Daha sonra Meysere Hatice'nin yanına oturuyor. Sefer esnasında gördüklerini birer birer anlatıyordu. Bu arada reisin davranışları, alışverişteki dürüstlük derecesi, kervandakilere karşı hareket tarzı da anlatılıyordu. Hatice pek çok tecrübeyle iyi bir karaktere sahip olduğuna inandığı Meysere'nin verdiği raporla hareket ediyor. İkinci kervanın başında bir başka adam gönderiyor fakat verilen rapor ona da güvenilmeyeceğini bildiriyordu. Hatice Meysere'yi kervan reisliğine neden tayin etmiyordu? Bunun cevabı Meysere'nin köle olmasına dayanıyor. Kervanda bulunan hiç kimse bir kölenin emri altında hareket etmeye tahammül edemezdi. Halk için hür olmak, temiz ahlak sahibi olmaktan ötede bir değer taşıyordu. Meysere'yi hürriyetine kavuşturmak da yetmiyordu. Azat edilmiş bir köle de o günün şartları altında reis olamazdı. Uzun bir yolculuğa çıkacak kervan, yol boyunca uğrayacağı kabilelerle görüşecek, konuşacak, lüzumu halinde ağırlığını koyarak onların yardımını, desteğini sağlayacaktı. Arabistan gibi hiçbir kanun ve nizamın bulunmadığı, sadece güç ve kuvvetin konuştuğu bir ülkede azat edilmiş bir kölenin yapabileceği fazla bir şey olamazdı.
Meysere'nin alnına ta küçük yaşta kölelik damgası vurulmuştu. Vurulmasa bile şöhreti Mekke dışına taşmış olan soylu bir aileden de gelmiyordu. Bu sebeple Hatice yeteri kadar güvenmesine rağmen onu işin başına geçirme imkanına sahip değildi. Meysere hayatından memnundu. Hanımefendisi kendisine karşı acımasız bir sahip değil, şefkatli bir anne, teyze olmuştu. Altından kalkamayacağı işi teklif etmemiş, hor görmemiş, hakaret yağdırmamıştı. 25. Yıl. Fil hadisesinin meydana geldiği günlerde 15 yaşında olan genç bir kız olan Hatice artık 40 yaşına ulaşmıştı. Tertemiz bir ahlak sahibi olduğundan Mekkeliler ona Tahire lakabını vermişlerdi. Temiz, iffetli, dürüst kadın demekti. Bu lakap ona gerçekten yakışıyordu. Hatice bu yıl yine bir kervanı yola çıkarmak üzereydi. Ancak kimin idaresinde göndereceğini bilmiyordu. Sağdan soldan akla gelen isimlerin her biri hakkında yeterli bilgi mevcuttu. Adamların kâr getirmedikleri söylenemezdi. Ancak Meysere'nin onlar hakkında tanzim ettiği raporlar müsbet değildi. Tecrübe edilmemiş olanlara da Hatice'nin gönlü yatmıyor, el altından güvenebileceği bir isim bulunması için tanıdıklara haber salınıyordu. Dayısı Hakim bin Hızam, akrabasından Huzeyme ve arkadaşı Nefise güvenilir bir insan aramakla meşguldüler. Nihayet Haşimoğullarından Ebu Talib'in yeğeni Muhammed bin Abdullah tavsiye edildi. Kimsenin toz kondurmayacağı dürüst bir insandı. Bu sebeple ona insanlar el emin diyorlardı. İşi yoktu. Bir yolunu bulup da razı edilirse pek isabetli bir iş yapılmış olurdu. Hatice bu tavsiyeyi uygun gördü. Ara sıra kendi kulağına da o delikanlı hakkında sözler ulaşmış, faziletinden bahsedilmişti. Hemen Ebu Talib'e yeğeninin bu işi kabul edip etmeyeceğini öğrenmek üzere haber gönderildi. Ebu Talib'in servet yönünden yüzü hiç gülmemişti. Her ne kadar Haşimoğullarının büyüğü olarak biliniyorsa da daima fakir kalmış, kesesi dolmamıştı. Bu sene durumu yine aynıydı. Hatta daha kötüye gidiyordu. Ebu Talip bir gün yeğeniyle oturdu, pek yakından bilinen hallerini düzeltebilmek için bir iş tutmanın lüzumundan bahsetti.
Hatice'nin Şam tarafından gönderilmek üzere hazırladığı kervana güvenilir bir yönetici aradığını duydum, dedi. Bir defa ona müracaat et. Öyle tahmin ederim ki memnuniyetle kabul edecektir. Aslında seni Şam taraflarına göndermek istemiyorum ama görüyorsun ki başvuracak bir çaremiz kalmadı, dedi. Büyük Emin bu sözleri can kulağıyla dinledi. Amcacığım, sen nasıl olmasını istiyorsan öyle yap, dedi. Artık meselenin Hatice'ye anlatılması kalıyordu. Kabul edeceği muhakkaktı. Hiçbir insanın ondan daha güvenilir olacağını kimse söyleyemezdi. Tam bu sırada gelen bir haberci Hatice'nin selamını getirdi. Yeğenini kervan yöneticisi olarak göndermeye razı olmasını rica ediyordu. Ebu Talip işin bu kadar kolaylıkla neticeleneceğini tahmin etmiyordu. Nasip ayaklarına kadar gelmiş bulunuyordu. Gitti. Ücret meselesini Hatice ile görüşmek istiyordu. Yeğenin Muhammed hakkında her taraftan iyi haberler aldım. Ben şimdiye kadar gönderdiğim insanlardan daha başka, daha dürüst bir insan arıyordum. Şimdi aradığımı bulduğumu zannediyorum. Evet öyledir ey Hatice. Yeğenim seni memnun edecek bir dürüstlüğün sahibidir. Ancak ben buraya ücret meselesini görüşmek üzere geldim. Ona ne vereceksin? Diğerlerine verdiğimin iki mislini. Anlaştık. Teklif edilen fiyat, şunu da isterim demeye imkan bırakmıyordu. Hazırlıkları tamamlanan kervan, Büyük Emin'in idaresi altında Şam yolculuğuna çıktı. Büyük Emin, kafilenin en başındaydı. Hatice, onunla ilk karşılaştığı zaman, ömrü boyunca görebileceği en temiz, en dürüst, en güzel insanla karşı karşıya bulunduğunu derhal anlamış. Aman yarabbi! Demekten kendisini alamamıştı. Bu yüzün sahibinin yalancılıkla, aldatıcılıkla, hileli işlerle hiçbir ilgisi olamazdı. Onlara selamet dilerken bu kervanın gerçekten de selametle gidip geleceğini gönlünde duyuyordu. Meysere kervanın en sonundan geliyordu. Yolculuğun başlaması üzerinden 2 gün geçmişti ki önünde bulunan iki devenin devamlı aksamakta olduklarını gördü. Gitgide aksama artıyordu. Böyle giderse yürüyemez hale gelecekleri muhakkaktı. Durumu bildirmek üzere ilerledi ancak ön taraflara geldiği zaman gözlerini silmek mecburiyetinde kaldı.
Kimse rüya gördüğünü söyleyemezdi. Ama gördüğü de ancak rüyada görülecek çeşitten bir şeydi. Kafile başkanı Muhammed bin Abdullah'ın üzerinde uçuşan iki varlık ona gölge tutuyorlardı. Bunlar kuş değildi, insan değildi. Rüyasında bile bu çeşitten varlıkları gördüğünü hatırlamıyordu. Meysere şaşkındı. Bu varlıkların gölgeleri de yoktu. Herkes kendi gördüğünü görüyor muydu? Yanından giden adamın kolunu dürttü. Bu defaki kafile reisi çok yakışıklı bir adam değil mi? Adam başını kaldırmadan haklısın, ben de o kanaatteyim dedi. Meysere ondan bu cevabı almaktan çok, onun da bu varlıkları görüp görmediğini anlamak istiyordu. Acaba bunlar melek miydi? Muhammed bin Abdullah, melekler tarafından hizmeti görülecek derecede yüce bir kişi miydi? Yanına yaklaştı. Arkada bir deve yürüyemez halde dedi. Kısa bir mola verildi. Beraberce kervanın arka tarafına doğru gittiler. Gerçekten de develerin ayakları şişmiş vaziyetteydi. Büyük Emin devesinden indi. Bu develerin bacaklarını sıvadı, ovuşturdu. Ayaklarının altını sığadı. Daha sonra yanlarından ayrıldı. Meysere onun yaptığına merakla bakıyordu. Develer birden canlanmıştı. Sanki 2 dakika evvel yürüyemez halde olan develer bunlar değildi. Çevik adımlarla yürüyor, önlerindeki develeri geçmeye çalışıyorlardı. Meysere'nin hayreti iki misli artmıştı. Bir başka kervan idarecisi bu durumda gördüğü develeri rahat kesiyor, yol boyunca kendine bir ziyafet çekmiş oluyordu. Halbuki o böyle yapmamıştı. Ayrıca onun yaptıkları da basit bir yoklamadan öteye geçemezdi. Ama develerin yeniden hayat bulmuşçasına yürüdükleri de bir gerçekti. Bu olay kervanda bulunan ve Hatice'nin akrabası olan Huzeyme tarafından da görülmüştü. Huzeyme, kabile başkanının hiç de yabana atılır çeşitten olmadığına karar vermiş bulunuyordu. Meysere, garip gölgeliğinde serinlik çökünceye kadar devam ettiğini gördü. Akşam onu düşündü, sabah onu düşündü. Sabahın erken saatlerinde tekrar yolculuk başladı. Bir müddet sonra güneş doğdu. Meysere yine kervanın gerisinden geliyor, fakat bazen gözleri ileride dolaşıyor, dünkü durumun yine olup olmayacağını düşünüyordu. Halen böyle şeyler yoktu. Ama güneş yükselip de hava kızdığı zaman yine onun üzerinde bir gölgelik kuruluvermişti.
Yolculuk böyle devam etti. Nihayet Bahira'nın yurduna geldiler. İhtiyar rahip ölmüştü. 13 yıl kadar evvel küçükken gördüğü bu zatı, şimdi 25 yaşına ulaşmış haliyle görse kim bilir ne yapar, ne derece heyecanlanırdı. Onun yerine Nastura isimli bir rahip geçmişti. Meysere ile öteden beri tanıştıkları için bir zaman sohbet ettiler. Muhammed bin Abdullah ise yıllarca önceye ait olan tatlı hatıralarını tazelemek üzere ağaç altında dinleniyordu. Rahip Nastura ağaç altında dinlenen Yüce Emin hakkında bilgi aldı. Onun hakkında da bazı şeyler söyledi. Ancak Bahira'da görülen aşk ve heyecan onda yoktu. Yanına kadar gidip görüşme lüzumunu duymadı. Kafile oradan ayrıldı. Son durak Busra'da verildi. Geniş bir pazardı. Burada alışveriş yapılacak, ileri gidilmeyecekti. Meysere daha önce yolculuklarda Şam'a kadar gitmişti. Oralarda daha iyi iş yapılır düşüncesindeydi ancak kafile reisine itiraz edemezdi. Mallar pazara döküldü. Oldukça ilgi çeken bir durum vardı. Kimsenin satamadığı yüksek fiyatlarla mallar satılıyordu. Meysere biraz geride duruyor, satışa karışmıyordu. Sadece emredileni yapıyor. Muhammed bin Abdullah elindeki malı satarken onu olduğundan fazla göstermeye, lüzumsuz yerde methetmeye yaklaşmıyordu. Alırken karalayıp satarken övme derdi yoktu. Bu arada bir Yahudi ile aralarında bir anlaşmazlık çıkmıştı. Yahudi onların harem halkından olduklarını öğrendiği için onlarda geçerli olan yemin tarzını teklif etmiş. Lat ve Uzza adına yemin et, öyle inanayım demişti. Muhammed bin Abdullah'ın yüzünün al al olduğu görülmüş, alnının ortasında bulunan bir damar kabarmıştı. Ben şimdiye kadar onların adına yemin etmedim. Onların yüzüne bile bakmadım. Yanlarından geçerken yüzümü çevirir öyle geçerim. Yahudi bu defa o halde bildiğin şekilde yemin et deme lüzumunu duymadı. Senin dediğin olsun dedi ve pazarlık bitti. Meysere duyduklarına bir mana veremedi. Neden Lat ve Uzza gibi putlardan hoşlanmazdı ki? İlahlardan hoşlanmamak pek hayra alamet sayılmamalıydı. Bütün Mekke halkı, üstelik bütün Haşimiler bile putlara büyük önem veriyorlardı.
Yahudi ayrılırken o olmalı, mutlaka o olmalı diyordu. Meysere adamın ardından yetişti. Ne diyorsun? Dedi. Neyini diyorum? Sahibim hakkında bir şeyler mırıldanıyordun. Yahudi Meysere'nin yüzüne baktı. Benim anladığıma göre bu adam bir peygamberdir. Bizim alimlerimizin kitaplarda vasıflarını buldukları peygamber, işte bu adam olmalıdır, dedi. Daha sonra Meysere'nin ne diyeceğini beklemeden ayrıldı. Kim ne derse desin, her zamankinden daha çok kâr elde ettikleri meydandaydı. Almaları lazım gelen malları da oldukça ucuz fiyattan almışlardı. Birkaç günlük alışverişten sonra dönüş hazırlıkları başladı. Bu arada Meysere, kafile başkanının sofrasında onun davetine uyarak oturdu, yemek yedi. Halbuki ondan başka hiçbir kabile başkanı ona buyur dememişti. Ayrıca Meysere önlerine konulan yemeğin arttığını da gözleriyle görmüştü. Ama artık Meysere bu gibi hallere alışmak üzereydi. Artık bu nasıl olur? Rüyada olmayayım demiyordu. Şu kadar ki her haline imrenilecek olan bu yüce emin zatın putlar hakkındaki düşüncelerine bir mana verilmiyordu. Onlara tapma bir tarafa, yanlarından geçerken yüzünü başka yöne çevirmesine ne demeliydi? İlahlar neden ona bu nefretinden dolayı bir şey yapmıyor, bela yağdırmıyorlardı? Yol boyunca ondan ilahlar hakkında hiçbir şey duymadı. Konağa göçe fakat tehlikesiz ilerliyorlardı. Böylece tepeler aşıldı, vadiler geçildi, çöller arkada bırakıldı. Merrü Zehran mevkine geldiklerinde Meysere gidip Hatice'ye müjde vermek istediğini bildirdi. Olur denilince yola çıktı. Kısa zamanda hanımına kavuştu. Kervanın selametle geldiği müjdesini verdi. Yolculukta gördüğü pek çok ve dikkate değer hadiseyi birer birer anlattı. Hatice büyük bir memnuniyet duydu. Penceresinin önüne oturdu. Kervanın yolunu gözlemeye başladı. İçinde yenemediği bir heyecan vardı. Öğle vaktiydi. Uzaktan kervanın ucu göründü. En önde Muhammed bin Abdullah geliyordu. Üzerinde Meysere'nin anlattığı gölgeliyle birlikte ilerliyordu.
Kervan son defa çöktü, yükler indirildi. Kervan idarecisi de kervan sahibinin yanına doğru ağır ağır ilerledi. Selam verdi. Selametle gidilip gelindiğini, beklenilenden daha çok kar yapıldığını, vukuat olmadığını, bir zayiatın bulunmadığını tane tane kelimelerle anlattı. Daha sonra izin alarak amcalarının yanına gitti. Hatice, getirilen malı Mekke'de kısa zamanda yüksek fiyatla satıp bitirdiği zaman memnuniyeti iki kat olmuştu. Meysere'nin verdiği rapor fevkaladeydi. Böyle efendi tabiatlı, melek huylu insanı yerde değil, gökte bulmak bile imkansız demişti. Artık daha fazla ücret vermek suretiyle de olsa Muhammed bin Abdullah'ı razı etmek, kervanı onunla yola çıkarmak gerekiyordu. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 19. bölümünü dinlediniz.